Perma. Duyuyor musun? Kerem nerede ya?
Buradayım.
Doyuramadım ya. Bir doyurabilsem.
Buradayım ya. Sesim gitmiyormuş benim.
Son hızım lan.
Son hız kanka.
Dayı ben vuramıyorum.
Ben de vuramıyorum.
Ben bir şey söyleyeceğim. Ben sikeceğim.
Ha, aldım canım, getireceğim şimdi
Şey yapsana.
Ha, bunlar ağlıyor. Neden söylemek istersin?
Getireceğim şimdi sana onları.
Aha.
Oldu lan. Bir anda geldi ha.
Hoppa.
Bana bir tane çekli getirsen yeter.
kanka
Diğerlerini ben Unlost'ta söyledim.
Tamam canım.
Ne o?
Oyunda bak.
Ya,
ne taktın?
Buradan hiç tek falan olmuyordu değil mi? O delikten gireyim de buradan çıkayım gibi böyle.
Yok ya.
Bu haritayı bayağıdır oynamadık ama bakın.
Benim gibi 4
Alp abi nasıl 4 vurdu lan?
Deliğin içinden attı beni yani. Pek sevmedim hareketler.
Alp abinin ağlama
Olur mu? Alp biraz ağlıyor herhalde. <laughs>
Hayır, sen bir golf topunu al kanka da hani sonuncu oldun falan hala konuşabiliyorsun.
Ben alırım oğlum, ne var?
E tamam konuşma yani, sonuncusun.
Kaç paraydı?
<laughs> İlhan.
400-500
Sevdim ben seni.
Dur oğlum. Sakin. Aa.
Lan evrim.
Evrim nereye gidiyorsun lan?
O ne oğlum, çok iyi attın lan Cantu abi.
Yıllar diyelim belki.
Ananı avradını sikeyim artık, yeter.
Oha o ne lan?
Oğlum nasıl dışarı atabiliyor?
Oha oha, bozuk. Bu map bozuk.
Aa Cantu abi.
Evet
evet, biz de gittik.
Zınk.
Ya ooo.
Abi map harbi bozuk ha. Şaka.
Kanka geçen var mı?
Ben.
Var bir yavşak.
Oğlum ben de yukarı çıkamadım. Ben de sıçtım ki. Bu arada merhaba.
Dur dur dur, düşer miyim ben?
Beyler orası yok, tutmuyor. O duvar tutmuyor beyler.
Evrim, sen nasıl durdun orada?
Kanka duvar tuttu bu sefer.
Yüksel yüksel.
Dayı ben de 7 vurdum bu arada.
Senin ananı
avradını.
15'ini He?
Eli o nasıl oldu ya? Cantu abi. Cantu abi.
Ne var?
Cantu abi.
Cantu abi görüşürüz abi.
Ya kanka anasını avradını sikeyim ya. Yok.
Ama. Aa.
Şu aradan geçecek bir açı yakalayabilirsem.
Evrim siki vereceğim şimdi bu hayata.
Gel Alp gel. Oradan da öyle bir siktirip gitsen aşağı doğru var ya, ne güzel.
<laughs>
Tamam.
Bum diyorum. 11
Lan 13-14 vurduk oğlum.
Bum şakalaka.
Of.
14 ile girdim yani nasıl sevinebilirim ki? Vurun oğlum vurun.
Abi sevinme o zaman ya.
Sevinmiyorum zaten.
Unlost'a bak, sinir krizi geçiriyor herif, yaşlandı amına koyayım golf oynayacağım.
Lan genç mi sanki?
Hala benden golf topu istiyor amına koyayım.
Sikik sen sonuncu oldun, alacaksın onu her türlü. Herif senin çenenin yayını sikeyim ben ya.
Oha dışarı saymadım lan bunu.
Golf sopası olsun ceza. Golf sopası olsun ceza.
Bahçede golf oynayalım.
Ya sussanıza oğlum ya. Amına koyayım ya.
Ceza bu
Abi biz seninle alakalı değil, sen oynayamıyorsun diye biz muhabbete sardık aramızda.
Kanka.
Bug'lı oğlum bu bölüm. Herkes 14 vurmuş zaten.
Hani yayında sıkıcı oluyordu yani, anladın mı? Uf. Eyvallah kanka.
Herkes 14 vurmuş abi baksana.
Abi ben 9 vurdum.
Abi bizi niye adamdan saymıyorsun Melih'le ben?
Siz nasıl geçtiniz orayı?
Biz attık böyle. Sol tıka bastık.
Diren abi çak.
Çak!
Artı 8 mi?
Can abi ne yapıyorsun? Ne izledin sen? Ya ne kolpa?
Ne?
Vursana, niye vurmuyorsun ya?
Parmağımı şıkırdattım oğlum, elim acıyordu.
Ya aynen aynen. Ha, artı 8 mi falan yedin.
Bu yaptığın ayıp. Yemin ederim bu yaptığın ayıp.
Aynısını Evrim yaptı.
Ben de aynısını
Aynısını Evrim yaptı.
Seni Allah kahretmesin.
Aynısını.
Ben de aynısını yapacağım. Umurumda değil.
Bu ne?
Seni Allah kahretmesin. Vurmadı ya adam.
Allah senden razı olsun Kerem.
Girdin mi lan? Ulan giremedim ha.
Evrim sağ ol. Ben getirdim. O söylemiş. Ben taşımadım
Evrim helal lan.
Bunu da
Olur.
Hay anam.
Sunshine'de.
Ah.
Ya. Of. Of.
Ay.
Ananı
Alp abi dön gel buraya bir daha deneyelim. Harbi diyorum bak gel.
Deneyelim mi? Gel.
Biz burayı yaparız.
Aa beni çok sola attı lan.
Dur bir çim iki çim.
Salak çimler sayılmıyor, kareler sayılıyor.
Neyse ya bir ya
Ya ben
Kim kare?
iki ya da dört vuranlar vardı bu hayatta.
siktir git.
Bak.
Harbi
Ben girdim Alp abi.
Helal lan ben.
gitti Allah helal olsun.
Bakalım Alp'in yeteneğini göreceğiz şimdi bu konudaki.
Helal olsun.
Alp abi.
Ney be?
Alp seni gaza getirmeye çalışıyor kardeşim.
Ha, oraya mı sokayım?
Çok basit atman lazım sağdan.
Gelir.
Alp Şahin'de.
Kanka hiç mantığın yok.
Alp abi.
O sola çarparsa girer mi oraya daha atarken sola çarparsa? Zaten sola gitmeye çalışıyorsun.
Ha? Girer mi Alp?
Alp abi.
Doğru diyorsun.
Ha?
Aha.
Başka haritaya mı gittin lan?
Sinirlendi bak.
Nereye gittin oğlum?
Görüşürüz abi.
Sinirlendirdin adamı Cantu abi.
Görüşürüz abi.
Ben gidiyorum. Vurmuyor lan.
Ya vurmaz, hareket
Vurmuyor.
Kim durdu?
ediyorsun, hareket ediyorsun. Vuracak şimdi.
Kim durdu? Bitti. Vur artık.
Vur.
Vurmuyor.
Vur Alp abi.
Yemin ediyorum vurmuyor. Şaka yapmıyorum.
Ya hadi lan oradan.
Bak şimdi vurdu. Spam atıyordu.
Kanka yani.
Görüyoruz oğlum mouse'unu artık. Niye yalan söylüyorsun?
Helal.
Selamünaleyküm. Ben en azından vurmamazlık yapmıyorum bazıları gibi. Siktir et yani. Diren.
Alp şey yapsaydım böyle 8, 23 aa, falan deseydim.
Aynen.
Aa, 8. Aa. <laughs> Sanırım ikinci deliğe giriyoruz burada.
Aynen.
Gireyim o zaman hemen. Hadi lan. Üçe girdim.
Girdim.
Birinci delik nereye götürüyor bize? Tamam, sıkıntı yok ya.
Abi,
Yok la.
Ebo?
İki vuruş, iki vuruş takıyor.
nasıl ya?
İyiler girebilir.
Aha. Ripple demiş ki Berke sorar mısın?
Dayı ben
Valorant'ta 60 Hz ve 60 FPS ile Immortal oldum. 144 Hz ve iyi bilgisayar olsa daha iyi oynar mıyım? Yoksa fark etmez mi?
Oynarsın kanka.
Fark etmez olur mu oğlum? Bilgisayarlar boşuna mı satılıyor? Ya? Ne yaptın?
Yarasın Berk abi.
Sağ ol benim.
Oo, burayı hatırlıyor musunuz ya?
Oo.
Nasıl lan?
Zınk.
Ha, orası değildi ki. Dur bakayım.
Berk öyle değil.
Buradan Can abi izliyor musun beni?
İzliyorum Melih. Sen de beni izle.
Nasıldık? Nasıldık?
Çok iyi lan Diro.
İkimiz de güzeldik. Diren direkt tek mi attı oradan? Oğlum ben sonunculuğa gitmişim.
Ah!
O bug'dan sonra.
Yok be abi.
Ben neredeyim? Ha, daha devam ediyor. Burası kolay. Sunshine'te.
Bar birdie.
Benim merak ettiğim böyle topla atıyordu ya bize. O bug'lı haritada ne olacak acaba?
Herkes tilt.
Oğlum mahvolduk ya ikinci şeyde. Sizin de 14 sayılmanız lazım aslında Melih ve Diren de.
Niye abi?
Herkes 14 vurdu oğlum orada. Neyse.
<clears throat> Ama biz vurmadık.
Peki.
Sen daha fazla vuracaktın abi de bekledin sen.
Sana bug denk gelir Melih. <laughs> Ben göreceğim seni.
<laughs>
Aha mercimekli bölüm.
Aman inşallah denk gelmez. Şu an çok iyi gidiyorum.
Aynı yerdeyiz lan hepimiz.
Yok evrim gelmemiş.
Evo bir tık izlemeyi tercih etti.
Aynen.
Unuttum ya bayağı. Üzerinize afiyet.
Evet bakalım kim tıkanacak, kim tek atacak.
Hop.
Herkes. <laughs>
Evo da geçecek herhalde. Aynen.
Aa, burada niye böyle bir şey yaptım abi?
<laughs>
Arkadaşlar tek atanlar vardır.
Ben
Ben bir de ekstra
Ya
Can
vurdum orada.
atamayanlar.
abiyi yalnız bırakmak istemedim.
<laughs> Diren'in sesi gelmiyor bu arada ne diyorsa.
Diren?
Küfür ediyordum Evrim'e. Oturup arkada izlediği için push.
Bana biliyor musun? Ha.
Mute almayın ya. Mute'leri niye alıyorsunuz?
Ben balkonu aldım ya.
Öksürüyorum ben bazen.
Şahin
Zıp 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 zıp. Bak şimdi ne yapıyorum. Şaka.
Sol mu sağ mı lan? Hangisi bunda?
Sağdaki.
Sağ Twix, sol Twix.
Sağdaki.
Ben Melih'le Berk'inkini tercih ettim.
Ben de Anos'ta Shinka'yı tercih ediyorum.
Aynı yere atıyor olması lazım ya sanki.
Amına koyarım ama ya.
Burası neresi lan?
Amına ki.
Amına ki.
5 vurdum. <clears throat> Siz de 5 vuruyorsunuz değil mi bu map'te? Normal yani.
Ben 6 vurdum.
6 vuruyorum.
Bakayım Melih. 5 not gayet.
5, güzel.
Sinan zıpladım lan.
Ben 6 vuruyorum.
Normal 5 ya abi.
6 vuruyorum abi
Ulan.
0 ısrayla 5 atıyorum bu map'te.
ben. Evrimde 7 vuruyor. Hadi bakalım.
Scroll'u ileri geri yapınca diyor düzeliyormuş o bug diyor. Vuramama bug'ı diyor. Bir Ali Ateştaş.
Bakarız.
Alp'ten bayağı çekiniyor herhalde.
Kanka orada biz bilgisayar kırdık yine de düzelmedi.
Bakarız.
Yanlış anlama da öyle basit bir şey değil o.
Aha.
Aha.
Al sana top.
Aha.
Aha.
Mercimek.
Oğlum Melih birinci lan.
Ben şöyle bug'a girmeden önden önden atayım
Utanın. Sıfatınızdan utanın.
Ben bu oyunu toplamda 7 aydır falan oynuyorum.
kendimi. Allah.
Ne oluyor?
Oha ne güzel ayarlamışlar lan. İnsanı bir geriyor değil mi bir tur?
Aa, yanlış yaptım.
Aşağıda kalan kim ya?
Kanka benim.
Ben kaldım ya, yanlışlıkla attım.
Nasıl kaldın Evrim ya?
Kuru yer kalmış demek.
Evrim abi işte ne bekliyorsun ki Evrim'den?
Hmm.
Abi burada hızlı vurmayın.
Niye?
Çünkü ortası geri atmasın sizi. Otomatik sokanla.
Ben 4 vurdum ya. Bir tane heyecanlandım.
Haritayı da rastgele seçiyor olması garipmiş ya Diren. Bir tane herkes seçince onu açmıyor mu?
Herkes birini seçince onu açıyor abi, evet.
Hmm.
Ama biz ekip olarak onu başaramadığımız için.
Ama üçümüz de aynen farklı oylar vermiştik.
<laughs>
<laughs>
Benim oyum da yoktu oradan.
Evrim bu bug'lı olan haritayı verdiği için oldu.
Alp de bu kadar kötü oynamazdı oyunları ama.
Abi o bug'tan sonra ben double bug yaptım. Sonra bubble plane oldu. Ben sonuncu oldum.
<laughs> Ne oldu? Ne oldu kanka? Ne oldu kanka?
İşte öyle. Hayat.
Alp kardeşim neler yaşamışsın be.
Ah bir de beni bilsen.
O küçücük hayatına neler sığdırmışsın kardeşim.
Sorma.
Ne acılar sığdırmışsın.
Bir ben var benden öte.
Ya yeter be çocuk.
Ben mi var kanka?
Yüzümde iki tane.
<laughs>
Güzel şakalar. Klavye rekoru kırma yazma rekorunu izledim diyor. Gözlerim yaşar diyor. Beyler o videoda bir şey var.
O videoyu hala öneriyor değil mi herkese ya?
Anlatacağım onu da. O yani 2030 yılında da YouTube eğer kapanmazsa öneriliyor olacak insanlara. Yaklaşık 150 milyon falan izlenmiş olup öyle söyleyeyim size.
150 milyon.
Abi geçen ay 400K izlenmiş video. Yani ben bunu koyalı 7 yıl falan oldu herhalde.
Allah bakalım ipten düşen olacak mı?
Otomatik şeyin içinde gidiyorum ben.
Evrim düşer hepten bence.
Ulan ağzını ayrı aç.
Geçen önerdi bana diyor bak ana sayfama çıkıp duruyor diyor Enes'te.
Dikkat edin. Dikkat edin, o dönergeçin tam arasından geçin ha.
Orada bir tane sır var mesleki YouTuber olmakla alakalı. Onu anlatacağım videoda. 8 milyon şu an diyor. Oha.
Ana sayfama çıkıp duruyor diyor adam. Büyülü video. Evet. Bir tek büyüsü var onun.
Oha pro olmuşum ben. Yeni item geldi. Çok iyi oynadığım için. Ama sonuncuyum niye böyle bir şey? Reached Pro diyor. Achievement mı acaba?
Bu az önce bana da geldi.
<laughs>
Şov yapmayalım yani.
Ben birinciyim.
O günden <laughs> NSF o günden beri parmaklarımı çıtlatıyorum diyor. Tower Bagite. Aynen Tower Bagite koyalım oyun adına. İlhan'ı kesin alacağım ben ya.
Allah ben hariç inşallah herkes bug'a girer ya.
İlhan sana bir tane çark çevireceğim yavrum. Hayırlı olsun. 4 oldu çünkü bugün beni
Bak Unite.
Oha uçuyor.
Güzel ya şu hali.
Ha tamam.
Ulan Sea of Thieves geldi aklıma be.
Lan ben geri uçtum, bak oldu.
Nasıl uçtun ya?
Olur öyle şeyler.
Geriye mi uçtu biri?
Ben geri uçtum.
Oğlum hangi gemiye sokacağız amına koyayım?
Ay.
Oradan oraya, oradan oraya.
Ama
Ne
Devam ediyor işte Mete.
hala birinciyim.
biçim konuşuyorsun?
Fark attım Can abi.
Bakayım Melih, yakışır kardeşim. Harbi fark atmışsın lan. O bug olmasaydı eğer, bug'da mesela 6 yerine 14 vurduk ya biz. Sen de orada bir ekleyeyim bakayım sana bir gerçek puanla.
Hı hı. Aynen.
14, 6. 8 puan
Nasıl yani?
Çocuğun şu an gerçek puanı hiç yavşatma abi.
eklersek sana Melih 45 oluyorsun. Sonuncu oluyorsun şu anda. Ay, pardon, sonuncu
Niye?
Evet ya, hiç yavşatma yok.
Niye abi?
Melih gayet birincisin kardeşim.
Helal olsun ya.
Bak eklemeyeceğiz. Evet helal. Burada biz altta olduğumuz için biraz kaşınıyoruz da bakma sen bize.
Alp yine de senden sonuncu olamıyor diye diyorsun bunları değil mi?
Evet.
Evet hesapladı onu kanka. Ya yok, ne yavşatacağım ya, boş yapıyorum.
Allah kahretsin.
Bu ne? En iyilerin gittiği yola mı gittim? Galiba evet.
Evet abi.
Evet.
Yani çok sayılı insan gidebildiği.
Yanında da kim var? Yanında da kardeşin.
Berk Erdoğan tabii ki. Baksana gökyüzünü aydınlattık. Bir güneş gibi adeta.
Oo, şenlik olur burada.
Alın iyi yolunu.
Burada
<laughs>
Aynen.
şenlik olur. Burada şenlik olur.
Evet.
Hadi bakalım.
Ölümleri izliyoruz.
Bak şimdi mesela.
Alp yaptı.
Oo. O da yaptı.
Abi
Aa.
Oo Ebo.
Oo,
Aa.
Senin makara bahtımı sikeyim ya.
yakında.
ben Tower'da kariyerimin rekorunu kırıyorum. 2 tane kırmızı.
Oğlum Berk Hulk gibi gözüküyor lan. Yemyeşil gözüküyor. Yüzüne yansıyor monitör herhalde.
<chuckles>
<laughs>
Belki sen biraz sinirlenmiş gibisin.
Berk bir tık sinirli.
<laughs>
Bak şimdi bak. Bak vuruşa bakın. Tabii ki de bak.
Oo.
Oo.
İzle, izlemiş.
Şu abi. Şu kadar basit. Şöyle şık. Ve
Şöyleydi ya.
Şık abi o zaman.
Tık.
Tık ve de tık.
Oğlum çok iyiyiz be.
Ben keşke göstermeseymişim ya.
Tık ve de tık.
Neyse.
o hızlandırma gördüm ilk defa oyunda.
Benden
Ben yine sıçtım.
Oha bu tarafa yeni getirmişler.
kopyalayanlar falan var.
Hızlandırma yoktu oyunda.
Sunshine Day. Burada yoktu evet.
<clears throat> Ben geliyorum. Geldim.
Hoş geldin Melih.
Gelemedim.
Güle güle Melih.
Bay bay. Ama ben buradan
Hayırım yanlış mı vurdum lan oraya?
Evet.
atıyorum teke.
Hadi Melih. Eğim hazırlandı, nişan alındı.
Bir matematik. Hop.
Terse vuruyormuş şimdi. Çığlıklar basarım Emine.
<laughs>
Eğrim attı, eğrim de attı. Bu arada hayatta mücadele hiçbir zaman bırakılmayacağının kanıtlarından biri bak.
Helal ki.
14 vurursun bazen ama açık ara ikinci olursun diğerlerine göre.
Evet. Kesinlikle abi. Açık ara ikinci olman özellikle.
Yani
Açık ara kısmı beni alıyor benden.
bak Şahinte.
Konu değiştirildi.
Ben hızlı dönüyorum abi. Hop fıtı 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 fıtı.
Bayağı bir dönersiniz siz o kafayla.
Dönerim abi, hiç sıkıntı yok.
Geliyorum. Geldim.
Dönerim, hiç sıkıntı yok. Melih oldu mu? Oldu mu? Benim oldu.
Aa nereye?
Benim oldu. İmkansız aradık bulduk.
Bizim oldu mu lan?
Hadi bakalım. Tık tık kanka bak şimdi leblebi.
Ben nereye gittim öyle?
Bu iyilerin gittiği ve tek attığı delikten bahsediyorsun.
Leblebi. Üçlük atış.
Ya ben Evo'nun arkasındayım.
Üçlük atış.
Nasıl atayım ki amına koyayım?
Grandmaster falan oldun diyor abi adam bana.
Oğlum sen de yani takip edilmeyecek adamları takip ediyorsun.
Vay be.
Helal olsun abi.
Biz eskiden bu oyunda 150 vururduk, 150.
Grandmaster.
Yok rekor sendedir abi zaten hala.
Evet 150 vururdun abi bu arada. Duk değil.
Cantu abi.
Efendim Melih. Niye olmadı?
Amına koyayım.
Olmadı. Birincisi.
Çok tabii ki birinciyim. Çok kolay bir şey benim için.
Helal ke.
Ve açık ara fark var bak. Yani kolay kolay da geçeceğiniz bir şey değil.
Oha Cantu abi. Bu kadar açma arayı bak ama görüşemiyoruz.
Oğlum iyi oyuncular vardır hayatta. Bir de en iyileri vardır yani.
Battaniye getiriyorum abi hemen.
Bir de bir ileri daha vardır herhalde.
Yok yok Kerem sakın.
Battaniye gelsin.
<laughs> Bu sefer istemeden getiriyorum.
O zaman ben yapıyorum şöyle. Ne, hazır mıyız?
Ananı sikeyim ya. Nereye hazır mısın?
Hazır mıyız? Şölen başladı.
Aa, oo,
Hop. Lay lay lay.
Bak bu zor bir şey, beni mest cezbediyor şu anda. Ben bunu deneyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ben burada sıçtım ama.
Gerçek zamanlama 1, 2.
Rip dikkat et kanka.
Diren abi geldim.
Abim.
1 kare 3 kare 5 kare.
Bravo.
Çok hızlı vurma.
<gasps>
Biraz yavaş, biraz da kanıttırmalı vuruyoruz burada, tamam.
Rip oluyor işte onlar, evet. Bak bunlar da 3 vurdu.
Şöyle.
Salağına bakın.
Hem yavaş hem kanıttırmalı mı diyorsun abi?
Bir şey diyeceğim, buradan oraya uçamıyor muyuz dostlar?
Bakayım abim.
Cantu abi sağ üste doğru vurursan olur bence bu arada.
Buradan oraya uçsam nasıl olur?
Abim sen bunu daha önce yaptın. Yine yaparsın.
Bak parabolik atacaksın Cantu abi. Sağ üstten böyle.
Kanka taşlardan sektire sektire.
Falsolu. Falsolu bak. Falsolu. 90'a yazar gibi.
Sus bir dakika.
3 kare 5 kare 7 kare abi.
Ya bir sus kankam ya.
Çok iyi abi. Leziz.
Gerçekten leziz.
Leziz.
Senin çenenin yüzünden desibeller etkiledi topu.
Gerçekten leziz bu arada.
Aa!
Of.
Leziz.
Açık ara fark. Allah!
Açık ara açık ara açık ara.
Fark açılıyor Cantu abi, yapma öyle.
<laughs>
Ya! Ah be, bir daha git.
Nice nice nice.
Süre bitmeden en hızlı oraya gitmemin yolu oydu. O yüzden öyle vurdum. Bu da sana girsin.
İyi yapmışsın abim. Bana girmedi.
Aha.
Ben yine temizdeyim.
Aha.
<laughs> Abi açık ara farkla dördüncüsün bu arada.
İşte hayatta da golf bir ders gibidir. Hayatta hiçbir zaman büyük konuşmayacaksınız arkadaşlar.
Harbiden açık ara. Bak ilk defa fark açık ara. Harbiden 4 fark var. Dördüncüsün abi, helal olsun.
Bir de oyunun sonuna gelince oldu bak. Sonda sıçtık. Buraya kadar büyük istikrar.
Abi çoluğun çocuğun diline düşersin böyle, yapma ama.
Bir kopyacı var bir tane bekleyen. Kim o? Geliyor bak. Şuradan geliyor. Alp TV ile Shinka. İkisi belli oldu ikisi de.
Kopyacı mı? Burada neyi kopyalayacağız abi anlatsana be. Ananı sikeyim hayatı.
Oğlum o neydi lan? <laughs> Alp
<laughs>
Dakika bir gol bir sikerim bu hayatı.
sen bence kopyala kanka bir şeyleri. Aa! Ben de giremedim.
Bence de. Diren.
Kanka olmadı, açık ara fark kapanıyor.
Ayıp ediyorsun sen bu arada Can abi.
Ben buradan 4 yaparım bak, hazır mısın?
Gel oğlum ya.
Nasıl ya? Evrim dışarıya çıkıp geri girdin.
Beyler. Beyler ya 3 vurun ya da bu oyunu şu an bırakın.
Oho.
Şimdi bırakın ya. Silin.
Ha desene lan öyle.
Ananı sikerim ama yeter ya.
Evet Diren diyorum abi şu an silin abi.
Kanka ulan silseydim keşke.
Bugün abi.
Bir şey diyeceğim. Siz niye bu
Kanka sil sil.
Melih, Melih.
önceki haritada benim yaptığım vuruşu yapmaya çalışmadınız?
Açık ara, Melih, Berk.
Hı.
Sil sil.
Abi.
Melih, Berk. Bakın buraya.
Hızlıca sil.
Bakıyorum.
Açık ara farkla birinci miyiz değil miyiz?
<laughs>
Birinci.
Ya geldik mi bu saçma sapan map'e?
Of, of.
Oo, burası sıkıntı ya.
Of.
Ha, beyin isteyen bir yer geldi değil mi?
Nerede değil?
Sadece izleyin abi. Tık. Bu kadar basit bak. Alfa olmak, önden vurmak, kopyalayanlar, atamayanlar, yukarıda cebelleşenler, haritaya bok
Abi çok iyiydi ya. Abi.
Oğlum çok
atanlar,
Vallahi açık ara farkla
hızlı vurdum lan.
ağlayanlar.
Ana delik kayboldu.
Şöyle bir an önce bitirivereyim de
Biri kayboldu.
Abi ne yapacağım?
Arkadaşlar bekleyin, acele etmeyin.
Oğlum.
insanların ağlamalarını izleyelim.
Berk gördün mü?
Delik kayboldu.
Oğlum ben sıçtım, ben sıçtım bu arada.
C'de kaybetme bak
Olanlara bak ya.
Oğlum delik yok.
battaniye getir.
Alo.
Delik karşıda Alp abi.
Olanlara bakın arkadaşlar ya.
Kanka ısıtıcı var mı? Bak fanım vardı orada. Fanımı getirsene.
Getir.
Fanım vardı orada bak. Getir onu.
Oğlum hala sokamadıysanız ne konuşuyorsunuz?
Getir getir.
Oğlum benim çar hala oynuyor bak.
Yok orası ben de montla
Getir kanka ısıtıcı mı?
Bir dakika, yukarıda olan var hala.
gelseydim.
Abi 4 kişi yukarıdayız.
Oğlum siz çok kötü oyuncularsınız ya. Atsanıza gidiş yoluna. Alp vur. Vur.
Gibi ben.
Abi getir, başka bir şey var mı? Kömür falan.
Ben girer miyim buradan?
Bu kadar eziklik görmedim ben.
Aaaa!
Melih vur. Direnmiş o.
Vurdum vurdum.
Ulan üşüyorum.
Oğlum niye o kadar beklediniz lan? Bak daha oyunun başındalar.
Aa. Oğlum benim gidiyor, birincilik gidiyor ama benim.
Kaybetme oğlum artık.
Gidiyor gidiyor.
Bitmedi ya.
Biz açık ara birinciyiz zaten beyler.
Neyse canım.
Var mı başka?
Rahat olun.
Birinciyiz abi.
Melih sizin orada bir tık soğuk mu ya?
Yo yo sen rahat ol abi.
Berk.
Abim. Ben şimdi
Berk
Aa ne oldu?
alacağım montunu bekle.
Ya o ne abi, kafana ne taktın ya, şimdi gördüm. Yani bayatladı artık bunlar.
Aha.
Daha dün bile yapılmıştı bu sanki.
İyice ısıtsın beni kanka.
Dur ben de.
Var mı daha başka? Of. Şunu da yakayım dur. Dur. Şunu da yakayım da. Oh.
Hı hı.
Oh. Çok iyi ya. Bekle dur.
Ace'ler, Vedat Ace'ler olmadı kardeşim ya. Valorant'ta atacağız o Ace'leri sana.
Kardeşim sağa gittim ama hadi hayırlısı yani. Herkes sola gitti. Ben iyice birinciliğim sağ mı bu acaba?
Hoppa.
Sağdan tek atıyordu lan.
Bu ne bu? Skorun değişmediği harita galiba. Herkes 62.
Aha.
Nasıl olacak? O bir daha oynamak gerekiyor böyle olunca.
Açık ara farkla birinci galiba.
<laughs> Yo yo, ben yine de açık ara farklı hep beraber.
Bir tane araba yarışı var. Çok güzel. Onu oynayacağız birazdan da. Saat 00 olmadan.
Diren sen doğru yerden geldin bu arada.
Nasıl yani ya? Nasıl ya?
Gerçek birinci.
Anın.
Oh. Oh.
Nasıl ya?
Neyse, Evrim Alp sonuncu oldu.
Zirve soğuktur. Zirve soğuktur.
Alp.
Berk.
Ne oldu? Sesin çıkmıyor lan.
Abim.
Zirve soğuktur.
Ne yapalım abi? Böyle bize.
Ulan ya. O zaman ben çıkartıyorum abi.
Berk çıkar çıkar.
Hem aldıysan.
Çıkar, orası biraz ısındı. Çıkar.
Son anda var ya. Yoksa almıştım ben de.
Kahvem yok mu ya?
Güzel bir harita oynayalım abi. Ondan sonra şu araba yarışına geçelim.
Sıcak kahvem.
Bir kaldı.